Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme. Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme. Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Arkadaşlar merhaba.
Yukarı. 1, 2, 3.
Gülsüm Su'ya egzersiz yaptırıyoruz.
Dinlenme.
Kendisi çok seviyor bu şekil egzersizleri.
Yukarı. 1, 2, 3.
Biz de bir egzersiz programı ile ona yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Dinlenme. Yukarı.
Evet.
1, 2, 3.
Gülsüm Su ayaklarda sıra.
Dinlenme.
Hadi kızım, eller.
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Tamam kızım, tamam kızım.
Tek ayak.
Yukarı. 1, 2, 3.
<laughs> Ayrılmıyor.
Dinlenme. Yukarı. 1, 2, 3. Egzersiz sonu.
Evet. Devam edelim mi kızım? Biraz da koşu yapalım hadi.
İkinci egzersiz.
Koşu yapalım mı?
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Biraz koşacağız hadi.
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Biraz da elleri çalıştıralım.
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Biraz yukarı.
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Biraz daha.
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Hadi kızım.
Yukarı. 1, 2, 3. Egzersiz sonu.
Woo, yuppi. Biraz koşalım hadi kızım. Koşalım.
Üçüncü egzersiz. Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Ayakları kaldıralım.
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Gözleri nasıl yaş oldu?
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.
Evet, yorulduk herhalde.
Yukarı.
Bu akşamlık yeter.
1, 2, 3.
Kızım. Biliyorum fit bir vücudun olacak senin.
Dinlenme.
Çok güzel olacaksın.
Yukarı. 1, 2, 3.
Şimdilik yeter. Kulağımız da kıvrılmasın.
Dinlenme.
Hadi iyi akşamlar diyelim. Hadi.
Yukarı. 1, 2, 3. Dinlenme.